Kaçtadır ya? Abi balık kesildi birdenbire hep ya.
Evet.
Aha yandan yanına gidiyor. Güzel, güzel.
Balık göçü başladığı an martılar da göç etmeye başlıyor. Sanki e, bir yerden haber alıyorlar. Sanki birileri buna gizli bilgi veriyor. Martı denizin kenarına gelmeden haberini martılardan alıyorum. Her sene otuz yıldır takip ediyorum. Ne zaman Nisan'dan sonra, Nisan'ın on beşinden sonra e, martılar çoğalmaya başladıysa e, ben diyorum ki balıklarımız da yaklaştı e, Van Gölü sahiline, Deli Çay'ın kenarına. Deli Çay'ın denize döküldüğü noktaya gelmeye başlamış e, tahmin ediyorum. Şu anda gördüğümüz gibi bir martı şöleni vardır. Bu martı şöleni Temmuz'un on beşine kadar devam eder. Temmuz'un on beşinden sonra sırayla buradan bekliyorlar. Şimdi enteresan bir şey vardır. E, martı, martı zaten balığı bitiriyor. Bunun yanında karga da onlardan eğitim almış. Bir nevi sanki zaten çok zeki bir hayvan olduğu için e, martının taklitini yapıyor. O da balık avlıyor. Bunun yanında affedersin köpekler de avlıyor. Kedi yiyor, sansar yiyor, kurbağa yiyor, kaplumbağa yiyor, insan yiyor, sansar yiyor. Her şey balık düşmanı. Cenab-ı Hak bir bereket vermiş. Şimdi martılar balığı tüm olarak yutuyor. Belki e, iki saatte bir bir tane yiyor. E, fakat kargalar bir tane balığı alıyor. Sadece e, ciğerini yiyor, iç organlarını yiyor. Bir de e, e, kulaklarının altında kulak gibi bile titili bir şeyler. Onu yiyor, tekrar geri geliyor.